Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Malum havalar ısındı. Tam da bu sıcak havalara uygun mevsimini kullanabileceğiniz yazlık bir örgü modeli anlatmak istiyorum. Nako hoş geldin. Baby Soft var elimde. Çok tatlı bir rengi var. Bununla çalışmak istedim. 3,5 numaralı şiş ile model anlatımını yapmayı düşünüyorum. Modelim 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. 4, 8, 12 şeklinde 4'ün katlarını ayarlayıp 2 tane de ilmek ilave etmeniz gerekiyor. Ben 3 model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. 3 model için bana 14 tane ilmek lazım. Hemen ilmeklerimi şişime taktım, örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün arka tarafındayım ve ilk sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. Bir ilmek doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Tekrar bir ilmek ters ördüm. Bir kenar ilmeğiyle birlikte 1, 2, 3, 4. Tekrar bir ilmek doladım. Bir ilmek daha ördüm. Toplamda 5 tane ilmeğimi ördüm. Sonraki 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 4 ilmek ters örüyoruz. Sonraki 4 ilmeğin aralarında birer defa dolayarak ilmekleri tekrar ters örüyoruz. Bu birer defa doladığımız ilmekleri ön yüzde serbest bırakıyoruz. İlmeklerin boyunu uzatmak için kullanıyoruz. Örgümün ön yüzündeyim, ikinci sıradayım. Kenar ilmeğini aldım. Önce bir tane ilmeğimi şişime doladım. Sonra doladığım ilmekleri serbest bırakarak 4 ilmeğin boyunu uzatıyorum. Bu 4 ilmeğimin son 2 tanesini şişime geri takıyorum ve tersten girerek bu iki ilmeği birlikte düz örerek kesiyorum. Önündeki kalan iki ilmeğimi bu ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve sonra bu iki ilmeğin içerisine girerek bir kez daha ilmek alıyorum ve bırakıyorum. Sonrasında bir tane ilmek doluyorum. Aradaki 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelde 4 ilmeğe model uygularken diğer 4 ilmeği düz olarak örüyoruz. Şimdi tekrar diğer modele geçtim. Önce bir tane ilmek doluyorum. Sonra aralardaki doladığım ilmekleri serbest bırakarak bu 4 ilmeğin boyunu uzatıyorum.
Bu 4 ilmeğin sondaki 2 tanesini tersten girerek bir defada kesiyorum. Ve önündeki kalan 2 ilmeği de bu ilmeğin üzerinden atlatıyorum ama bırakmıyorum. Bu şekilde çıktıktan sonra aynı iki ilmeğin içerisinden bir tane ilmek çıkartıyorum. 4 ilmeğimi 2 taneye düşürdüm. Hem başında hem de sonunda artırma yaparak sayıyı dengeliyorum. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtim. Bu defa başlangıç ilmeğini örmeden aldım. 1 2 3 4 ilmeğimi ters ördüm. Sonraki 4 ilmeğimi aralarda birer kez dolayarak örüyorum. Aralarda dolayarak bu ilmekleri ön yüzde uzatıyoruz. Sonraki 4 ilmeği tekrar ters örüyorum. Kenar ilmeği ile arka yüzden sıramı tamamlamış oldum. Şimdi tekrar ön yüze geçtiğim zaman kenar ilmeğini aldım. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm. Bir tane ilmek doluyorum. Sonra aralardaki doladığım ilmekleri serbest bırakarak ilmeklerimin boyunu uzatıyorum. Sondaki iki ilmeğimin tersten girerek bu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Önündeki iki ilmeği de kestiğim ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve bırakmıyorum. Tekrar bu iki ilmeğin içerisine girerek bir tane ilmek alıyorum. Tekrar bitişte bir tane ilmek dolayarak artırıyorum. Sonraki 4 ilmeğimi düz örüyorum. Her defasında kaydırma yapmamız gerekiyor. Örgümün arka yüzünü çevirdiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemlere tekrar geri dönüyorum. Kenar ilmeğini aldım. Bir ilmek doluyorum. Bir tane ters. Bir tane doluyorum. İkinci ilmeği ters. Bir tane doluyorum. Üçüncü ilmeği ters. Bir tane doluyorum. Dördüncü ilmeği ters olarak bu şekilde örüyorum. Sonraki 1 2 3 4 ilmeği ters olarak örüyorum. Aralara dolayarak tekrar 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Önce bir tane ilmek doluyorum. Sonra boylarını uzatarak 4 ilmeğimi eşitliyorum. Bu 4 ilmeğin sondaki iki tanesini tersten girerek önce kesiyorum, teke düşürüyorum ve önündeki kalan iki ilmeği de kestiğim ilmeğin üzerine atlatıyorum. Kestiğim bu iki ilmeğin üzerinin içerisine tekrar girerek bir tane buradan ilmek alıyorum. Ve bir tane ilmek dolayarak 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi tamamlamış oluyorum. Arada 4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Ve sonraki 4 ilmeğimin boyunu uzatıyorum. Sondaki iki ilmeği tersten girerek birlikte kesiyorum. Önündeki iki ilmeği de bu ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Ve üzerinden atlattığım bu iki ilmeğin içerisine girerek bir tane daha ilmek çıkartıyorum. Tekrar bir ilmek dolayarak kenar ilmeği ile sıramı tamamlayarak devam ediyorum. 3 numaralı şiş ile bu küçük parçayı ördüm. Her türlü yazlık bayan örgüsünde yapabileceğiniz bir örnek. Bluz yapabilirsiniz, hırka, yelek, şal, etol şal da çok yakışacaktır. Böyle delikli, gayet de muntazam ve hoş bir örnek oldu. Burası da arka tarafı. Üzerlerine ip atlamalı, kabartmalı, görünümlü, şık bir örnek. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.